Bouillabaisse, Fransa'nın güneydoğu sahilinde bulunan ikinci en büyük şehri olan Marsilya'nın geleneksel bir yemeğidir. Milattan önce altı yüzde Marsilya'yı kuran eski Yunanlılara dayanıyor. Yunanca kakavia olarak bilinir. Marsilyalı fakir bir balıkçı tarafından bulunmuştur. Satması en zor kılçıklı bir balığı seçip yemeği yapar ve bu yemek gittikçe yaygınlaşır. Yemek zenginlerin çorbası olmaya başlar. Deniz suyu yerine balık fondu kullanılarak ve içine çeşitli balık, deniz ürünleri, baharatlar kullanılarak servis edilmeye başlanır. Balık, midye, soğan, sarımsak, limon, ıspanak, defne yaprağı, safran ve salçayı bir tencerede ilk başta kavuruyoruz. Kavurduğumuz malzemenin üzerine sıcak su ekliyoruz. Bir süre kaynadıktan sonra mikserden geçiriyoruz. Balıklarımızı kızartmaya başlıyoruz. Kızaran balıkları fondumuzun içine ekleyerek servis ediyoruz.